Japonya'ya gidiyorsan bu 10 deneyimi kaçırma. Hazırsan başlıyoruz. 1. Tokyo'da Shibuya kavşağında kalabalığa karış. 2. Kyoto'da binlerce torii kapısıyla Fushimi Inari Tapınağı'ndan geç. 3. Fuji Dağı manzaralı bir onsende, kaplıcada rahatla. 4. Nara'da serbest gezen geyiklerle dost ol. 5. Osaka sokak lezzetlerini dene. Özellikle takoyaki ve okonomiyaki. 6. Geleneksel çay seremonisine katıl, kültürü hisset. 7. Anime tutkunları için Akihabara'da kaybol. 8. Sakuralar açarken parkta piknik yap. 9. Samuray Müzesi veya kimonoyla fotoğraf çekimi yap. Japon trenlerinde hız rekoru kır. Shinkansen, Japonya modern teknolojiyle binlerce yıllık kültürün mükemmel karışımı. Sen hangisini ilk denemek isterdin? Yorumlara yaz.